Kötülük edenlere hakkımı helal etmiyorum. Allah'a havale ediyorum. Çocuklarımı aldıkları için böyle oldum. Çocuklarım yokken ben hep böyleyim. Onlar varken hayat doluyum. Bana küfürler ettiniz. Çocuklarıma küfürler ettiniz. Elimden geldiği kadar savunmaya çalıştım. Çocuklarımı da kendimi de. Neden yaptınız? Ne oluyor? Ne oldu? Elinize ne geçti? Çocukları aldırınca bana gücünüz yetmiyor, çocuklarıma gücünüz yetiyor. Bu insanlığa sığar mı? Bu anneliğe sığar mı? Herkes burada çocuğunu paylaştı. PK'lar attılar. Oynattılar. Ben asla çocuğumla daha PK atmış değilim. Burada söylediler, Merve biz Ebrar'ı özledik göster dediler. Ben o yüzden gösterdim çocuklarımı. Dostlarıma gösterdim, sevenlerime. Çocuklarımı sevenlere gösterdim ben. Çocuklarımı sevenlerime gösterdim. Ben para için göstermedim çocuklarımı. Ben yatamıyorum şimdi. Hep ağlıyorum. Utanmadan hala prim mi yapıyorsunuz? Allah sizi ıslah etsin. Bana da çocuklarımı kavuştursun Rabbim. İnşallah tez zamanda alırım. Sizin istediğiniz olmayacak. Tamam mı? Bak içeri girdi zannettiniz değil mi? Ama bak evdeyim. Merak etmeyin, yeniden küllerimden doğacağım ben. Bu yaptığınız kötülükler hepinize bir bir, bir bir çıkacak. Çıkacak. Ne istediniz lan çocuklarımdan? Ne istediniz? Hediye atma. Hediye atma. İstemiyorum hediyelerinizi. Ben çocuklarımı istiyorum. Sizin hediyelerinizi istemiyorum. Çocuklarımın her şeyleri burada.
Öğretmen WhatsApp'tan hep mesaj atıyor. Ödev <laughs> mesajları atıyor. <laughs> Çamaşırları orada, odaları orada. <laughs> Odanın içinde onların eşyası varken ben uyuyamıyorum. Ödevlerini yapıyorum hala Muhammed'in. Sizler nasıl insanlarsınız? Ha? Sizler nasıl insanlarsınız? Kalbiniz kömür karası olmuş. Ne istiyorsunuz insanların çocuklarından? Ne istiyorsunuz çocuklu annelerden? Sizler terörist misiniz lan? Ha? Siz terörist misiniz bunları yapanlar? Çocuklarımdan ayırmak isteyenler. Terörist misiniz siz? Benim bildiğim teröristler yapar bunları. Ne olacak yani yurtta olunca ne olacak? Benim çocuklarım yurtta olunca ne olacak? Hayasızlar, Allahsız, kitapsızlar, namussuzlar, arsızlar. He, yurtlar çok mu insan ki? Çocukların yanı annelerinin yanıdır. Anlayın artık bunu, anlayın. Yeter artık yaptıklarınız. Hep aynı, aynı şeyler. Hep başa sarıyorsunuz. Hep sürekli birilerinin çocuklarının alınması. Nalet olsun sizin gibi insanlara. Nalet olsun. Hala prim yapıyorsunuz çocuklarım üzerinden. Yazıklar olsun. O oldu deyip oynayanlar. Unutma ki sizin de çocuklarınız var. Sizin de bir düzeniniz var. Bir huzurunuz var. Ama o huzur gün gelecek bozulacak. Niye? Benim ahımı aldığınız için. Çocuklarımın ahı yerde kalmayacak hiçbirinizde. Bu böyle gitmeyecek. Hep böyle devam etmeyecek. Sizler de tepe takla geleceksiniz elbet bir gün. Öbür tarafta iki elim de yakanızda olacak. Burada şey demiyorsak öbür tarafta hesaplaşacağız. Bu dünyanın bir de öbür tarafı var, unutmayın ki.
Şimdi tek suçlu ben miyim? Niye hep Karagül Karagül suçlu? Hı? Hiç düşündünüz mü? Neden girmiş Karagül TikTok'a? Suç sadece bende mi? Babalarının hiç mi suçu yok mesela? Onun annesinin, ailesinin hiç mi suçu yok? Ha? Niye hep olaya tek taraflı bakıyorsunuz? Tamam, ben söylüyorum hatalarımı zaten. Söylüyorum. Şimdi ne olacak? Asıl sizler zulüm ediyorsunuz benim çocuklarıma. Siz bana zulüm ediyorsunuz. Asla ben çocuklarıma zulmetmedim bu zamana kadar. Tamam, bağırdım, çağırdım. Ama bu zulüm değildir. Zulmetmek ayrı, apayrı bir şeydir. Darp etmek çok apayrı, farklı bir şeydir. Ciddi konulardır. Ben çocuklarıma kıyamam ki. Ben onları canımdan çok seviyorum. Sizler ne dediğinizin farkında mısınız? Öyle olmuş olsaydı niye vermedim o zaman babalarına? İstedi, çok istedi. Direndiler bana vermemek için. Ben hep çabaladım. Çünkü ben çocuklarıma düşkün biriyim. Düşkün bir anneyim. İstedi. İstemiş gibi yaptı. Oyun oynadı. Bilmediğiniz noktalar var. Benden intikam almak için. Onun derdi çocuk değildi ki. Benim buradaki kazandığım para ve intikamdı. Onu da yaptı. Yaptı. Başardı. Çocuklarını seviyormuş gibi yaptı. Yayınlara çıktı. Çocuklarına sahip çıkmadı aslında. Tam tersi. Göz boyadı. Sizin gözünüzü boyadı. Çocukları için çabalayan tek bendim. Onlar değildi.
Artık susmak istemiyorum. İş bu noktaya kadar geldiyse her şeyi anlatacağım. Ben hamileyken, Ebrar'a hamileyken dışarıda bıraktı bizi. Hem de kışın. Aldattı beni. Çocukları aç bıraktı. Ben Ebrar'ı sütümle doyurdum. 3 gün aç kaldı benim çocuğum. 3 gün benim sütümle doyurdum çocuğumu. Ekstra yemek yemesi gerekiyordu. 8 aylık çocuğun, 8-10 aylık bir çocuğun. Anladınız değil mi benim ne demek istediğimi? Hep komşulardan ekmek istedim. Ondan sonra başladım ben TikTok'a. Küflü ekmek yiyordum. Çocuklarımla küflü ekmek yiyorduk. Hep yumurta, makarna. Yumurtamız da bitmişti. Makarnemiz var. Makarna da bitmişti. Küflü ekmek kaldı. Son çareyi TikTok'ta gördüm. TikTok'a girdim, 500 TL kazandım. Gittim dolabı doldurdum. O 500 TL yiyecek içecek aldım. Çocuklarımın karnını doyurdum. O sokaktaki anneler gibi pavyona gitmedim. Anladınız mı beni? Arabadan arabaya binmedim. Onun bunun kucağında hoplamadım. Çocuk aldırmadım. Hiçbir şekilde. Öyle şeylerim olmadı, namussuzluklarım. Hayatsız bir hayatım olmadı benim. Hani diyorsunuz ya hayatsız bir hayat sürdürüyor. Öyle bir şey yok. Daha bu zamana kadar hayatsız bir hayat sürdürmedim ben. Asla. Çocuklarım için varım, onlar için yaşıyorum hala. Ama onlar yokken yaşayan bir ölüyüm şu an ben. Benden ne bekliyorsunuz ha? Bu o olmuş diyenler. Siz insan falan değilsiniz. Siz anne olamazsınız. Anladınız mı? Onun bunun arabasında kucaktan kucağa hoplarsınız, çocuk aldırırsınız anca. Bana namussuz DNSC. Anladın mı? Sarı çıyan. Anladın mı? Sen benim çocuklarımı ağzına alırken Bismillah çekeceksin. O pislik ağzını yıkayacaksın sen. Anladın mı? Medeniyetsiz, terbiyesiz, ahlaksız seni. Anladın mı beni? Daha bu zamana kadar senin çocukların hakkında konuşmadım ben. Kötü bir şey demedim. Demem de. Çocukların hiçbir suçu yok. Ama sen kalkıp da benim anneliğimi burada rencide edemezsin. Bana namussuz diyemezsin. Ben sizin gibi çocuklarımın yanında erkek getirmedim. Anladın mı? Karşılıklı yemekler yemedim. Her şey ortada. Görüyoruz halinizi. Sen kimsin ki bana laf konuşuyorsun? Ha?
Ben iftiralara maruz kaldım. Hep mağdurum. Siz beni kendinizle karıştırmayın, anladınız mı? Benim kendinizi etek etmeyin. Tamam mı? Beni yanınıza etek etmeyin. Kendinizi namusluymuş gibi ekranlara yansıtmayın. Herkes biliyor neyin ne olduğunu. Kimse salak değil burada. Namuslu anne ayaklarına yatmayın. Ben yaptıysam yaptım diyorum. Yaptım diyorum. Jeton için oynamayın. Oynamayın izlenmek için. Ne oldu? Ha? Birini kışkırttın, cezaevine sokturdun. Oysa ki senin de çocukların var, sen de bir annesin. Değer miydi 100.000 için? Ha? 100.000 için değer miydi? Ne geçti eline? Ha? Onu atıyor sadece. Başkaları atıyor mu? Hayır. Atmıyor. Ha? Ödül verdiler mi sana? Vermezler. Vermeyecekler de sana ödül. Sen zannediyorsun ki dünya benim etrafımda dönüyor. Bu kadar paranın köpeği olmayın be. Olmayın. Onun bunun başını yaktın. Ha, zannediyorsun ki Karagül'ün de aynı şeyleri Karagül'e de yapayım. O da olsun. Ne oldu bak? Geldim. Hı? İstediğin olmadı. Olmayacak. Ben çocuklarımı alacağım. Kim bilir sen daha neler yaşayacaksın. Unutma ki her çıkışın bir inişi de vardır. Var. Ben neyin derdindeyim? Onlar prim derdinde, izlenme derdindeler. Ben senin Karabey'ine niye yürüyeyim ki? Niye yürüyeyim ki? Karabey geldi. PK isteği attı, ben de kabul ettim. Hani TikTok ya. Hani herkes PK'yı alıyor ya her istediğini. Ben de o yüzden almıştım Karabey'i. Karabey dedi ki bana, babandan isteyeyim mi seni dedi. Burada herkes de şahit. Herkes duydu. Herkes izledi. Önce Karabey yürüdü bana. Sana bunu yüzüne de söyledim. Yüzüne söylediğim halde yanındaydın Karabey'in. İşte bu kadar midesizsin sen. Halbuki yüzüne söyledim. Yanında Karabey de vardı. Sesi aldım seni otelde. İkinizi.
Ha? Dilini dişini geveledin, çıktın yayın, sesli yayından. Sesten indin ikiniz de. Siz şimdi kalkmışsınız bana oyun oynuyorsunuz öyle mi? Sen Karabey. Sen adam mısın lan? Ha? Görüyorum yayın açmışsın, dalga geçiyorsun. Yok deodorant, yok ne bilmem ne. O deodorant var ya, ikinizin de münasip bir yerlerine girsin, anladınız mı? Ne deodorantmış be. Canları istemiş demek ki bunlar. İzlenmeleri düştü. Primleri bitti. Karagül'e sardılar. Ama Karagül oyununuza gelir mi? Gelmez. Artık çözdük. Bitti yani. Oyun oynamayı bırakın. Senaryo yazmayı bırakın. İkiniz de midesiz insanlarsınız. Kalkmış bana diyor ki ona yayın yaptırmayacağız. Öyle mi? Bana ne sizin yayınlarınızdan? Ne sizin yayınlarınız, ne siz, ne de aldığınız hediyeler beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musunuz? Umurumda değil. Benim tek umurumda olan sadece çocuklar. Sadece çocuklar. Çocuklarım. Ben yatıyorum kalkıyorum hep çocuklarımla uyanıyordum. Onlarla yiyordum, onlarla içiyordum. Ben onları olmadan nasıl yapacağım şimdi? Ha? Kedinin fareyle oyun oynadığı gibi niye oyun oynuyorsunuz? Ha? Hiç mi Allah'tan korkunuz? Tamam utanmıyorsunuz da insanlardan. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Küçücük çocuklardan ne istediniz ulan? Ha? Ne istediniz? Benim küçücük çocuklarımdan, Ebrar'dan, Muhammed'den ne istediniz? Niye taraf tutuyorsunuz? Çocuklarını kullanan bir sürü kişiler var. Niye onları şikayet etmiyorsunuz? Asıl onları edin. Edin. Hani ben de bileyim. Adaletli davrandığınızı bileyim. Bu yasalar tek bana mı? Evet, ben bazı yerlerde yanlış anlaşıldım. Yanlış anlaşıldım. Asla. Asla ben çocuklarıma hiçbir şekilde öyle ciddi şiddetler uygulamadım. Darp etmedim kesinlikle. Bağırdım, çağırdım, kızdım. Evet, çocuğun iyiliği için. Keşke verseymişim ben o muzu Muhammed'e. Muzu Muhammed'e keşke verseymişim. Keşke. Ev hapsimi kalksın. Ben şimdi ev hapsindeyim. Kalksın. Muhammed'ime bir sürü muz alacağım. Poşetle. Oraya gideceğim.
Muz alıp gideceğim onlara. Her istediklerini yine. Kaldığım yerden devam edeceğim. Onlara her şekil bakacağım. Kendim aç kalırım, yine onları doyururum lan ben. Siz ne diyorsunuz ha? Hepsini ayrı sevdim ben. Hala da öyle. Siz böyle yaptıkça ben daha da güçlenirim. Siz beni yıkamazsınız. Hiçbir şekilde. Ortada ciddi bir şey yok çünkü. Ben kalkıp da çocuklarıma hiçbir şekilde öyle şeyler yapmadım. Haysiyetsiz hayat sürmedim ben. Ağzıma ne alkol almış bir kadınım, ne bir sigara. Kalktınız madde kullanıyor dediniz. İnsanları buraya gönderdiniz. Yok testi, yok bilmem ne. Bana hediye atma. Defol! Defol! Yalancı numaracılar sizi. Dalgacılar, primciler. Defolun! Defol! Oyuncular! Oyuncular! Defol! Defol, ben seni tanımıyorum. Seninle bir samimiliğim yok. Seninle hiçbir şeyim olmadı benim. Olamaz da. Anladın mı beni? Siz kimsiniz ki? Ha? Siz kimsiniz ki lan? Çapulcular. Yalancılar. Primciler. Çocuklar üzerinden jeton toplayanlar, izlenme yaratanlar sizi. Cansu'nun çocuklarına da böyle yaptınız. Dalga geçtiniz onunla. İnşallah çocuklarına kavuşur. İnşallah. Çıksın. Çıksın, ona hediyeler atacağım. Çocuklarına kavuşsun, görün de bakın. Bunlara inat. İnşallah çocuklarına kavuşur o da. İzlesinler. Gözleri pörtlek gözlü seni. Pörtlek gözlü. Kurbağa gözlü. O namussuz gözlerinle mi izliyorsun beni? Ha? Daha çok izleyeceksin beni. Çok beklersin cezaevine girmeme. Cansu'yu oyunlarınıza düşürdünüz ama beni oyunlarınıza düşüremezsiniz. Daha kim olduğumu bilmiyorsunuz siz benim. Ben kolay kolay oyunlarınıza yenik düşmem sizin. Basit oyunlarınıza gelmem.